Merhaba arkadaşlar, benim adım Musab Pusmak. Nur Çocuk kanalımızdan hepinizi selamlıyorum. Bugün sizlere bir masal anlatacağım. Anlatacağım masalın ismi Akıllı Kuzu. Bir zamanlar bir çoban her sabah koyunlarını ormana getirir, otlatırmış. Sürüsü bir hayli kalabalıkmış. Koyunlar ormana gelir gelmez etrafa yayılır, taze ve yeşil otlardan yemeye başlarmış. Üç tane köpek sürünün yanından hiç ayrılmaz, sürüyü tehlikeli hayvanlardan korurmuş. Çoban da koyunlarını gözetirmiş. Bir gün kuzucuklardan biri ormanın yeşil otlarında oynarken nasıl olmuşsa olmuş sürüden uzaklaşıvermiş. Bir süre sonra arkasına bakmış ki ne görsün? Etrafında kimsecikler yokmuş. Ne koyunlar, ne köpekler, ne de çoban. Kuzucuk kaybolduğunu anlamış. Oraya koşmuş, buraya koşmuş ama sürüyü bir türlü bulamamış. Tam bu sırada karşı tepeden korkunç bir kurdun kendisine geldiğini görmesin mi? Zavallı kuzunun kalbi küt küt atmaya başlamış. Ne yapacağını şaşırmış. Bu sırada az ötede bir kaval görmüş. İşte o anda aklına parlak bir fikir gelmiş. Kurda seslenmiş. Biliyorum sen şimdi beni yakaladın ama senden bir isteğim var demiş. Ne isteyeceksin bakalım ufaklık diye sormuş. Kuzucuk kaval çalmanı istiyorum. Hadi çal da eğlenelim demiş. Yoksa çalmasını bilmiyor musun? Kurt gururlanmış.
Ben mi? Kaval çalmasını bilmez miyim? Bilirim tabii. Çalayım da gör.
Demiş. Kuzucuk az ötedeki ağacın altını göstermiş. Bak şurada bir kaval var. Birisi düşürmüş herhalde. Hadi al da çal bakalım demiş. Kurt kuzunun bu sözlerine kanmış. Almış kavalı ve başlamış çalmaya. Kuzu oynamış, kurt çalmış. Kurt çalmış, kuzu oynamış. Derken çok uzaklardan kaval sesini çobanın köpekleri duymasın mı? Bu sesin nereden geldiğini merak etmişler. Ormanın içinde araya araya bulmuşlar. Bakmışlar ki bir kurt kuzucuğun yanında kaval çalıyor. Bak bizim akıllı kuzuya <laughs> diye düşünmüşler ve hemen kurdun üstüne yürümüşler. Kurt köpekleri görünce neye uğradığını şaşırmış. Kavalı attığı gibi koşup kaçmış. Köpeklerin elinden yakayı zor kurtarmış. İzini kaybettirince nefes nefese durmuş.
Ah ah! Benim dedem kasaptı. Onun dedesi de. Ben kasaplık yapacakken ne diye kaval çalmayı özendim. Bulduğum kuzuyu elimden kaçırdım.
Kuzucuk ise köpeklerle birlikte annesinin yanına gitmiş. O günden sonra kaybolmamak için annesinin yanından hiç ayrılmamış. Bu masal içerisinde size soracağım bazı sorular var. Biz size sorduktan sonra yorumları yazmayı unutmayın. bir. Çoban koyunlarını nerede otlatıyormuş? A. Dağlarda, B. Ormanda, C. Bahçesinde. İkinci soru. Kuzu kurda ne demiş? A. Beni öğle yemeğinde yeme. B. Köpekler şimdi gelecek. C. Benim için kaval çalar mısın? Üçüncü soru. Kurt için hangisi söylenebilir? A. Vahşi, B. Uysal, C. Yardımsever. Sorduğumuz soruların cevaplarını yorumlarda yayınlamayı Unutmayın. Bugünlük bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın. Komayın. Ben gidiyorum. Tamam, bitti mi? Ben gidiyorum. Bitti mi? Gidiyorum. Sol. <laughs> Bu kriz aletini yine çıkartalım lütfen. Evet, saattir bu gözüküyor. Ay ne? Sola mı? Sağ.